Partisi Ankara Milletvekili Mesut Doğan var. Efendim gerçekten çok önemli bir programa Saadet Partisi imza atmış. Öncelikle ESAM'la başlamak istiyorum. ESAM size ne çağrışım yapıyor?
ESAM bugüne kadar özellikle e, bu yol yürüyüşümüzün önündeki e, yapılması gereken çalışmaları analiz eden ve bu anlamda bizim önümüzü açan çok değerli bir kuruluşumuz. E, ve bugüne kadar sosyal alanda yaptığı araştırmalarla, çalışmalarla e, ülke adına veya bizim kendi çalışmaları adına hangi adımları atacağımızın alt zemini oluşturmuş bir e, kuruluş ki e, değeri o anlamda paha biçilmez.
Efendim akıl ve cesarette yeniden Büyük Türkiye.
Evet.
E, mottosu bu. Bugünkü programın etkeni. Ne çağrışım yapıyorsa nasıl değerlendirebiliriz?
Evet. Yani şu var, gerçekten Türkiye yeraltı kaynakları bakımından, coğrafi özellikleri bakımından, tarih geçmişi bakımından, genç nüfusu bakımından muhteşem bir ülke. Ama bu muhteşem özellik, güzellik ve zenginlere yakış, yakışmayacak bir sıkıntı yaşıyoruz, bir sorun yaşıyoruz.
Paylaşımda bir adaletsizlik var efendim.
Evet, her anlamda. Yani biz şuna inanıyoruz zaten. Bu ülkede yaşayan herkes bu ülkede var olan tüm nimet ve tüm haklara ortaktır. Bu ortaklığı da paylaştıracak olan devlettir. Devlet de bunu ancak adalet özelliğiyle gerçekleştirebilir. Ama Türkiye şu anda çok adaletten uzaklaşmış vaziyette. Biz bugün Genel Başkanımız Muhammed Bey, Türkiye normalde adaletle yönetildiği zaman var olan nimetlerini adil bir şekilde paylaştığı zaman bu ülkede kimsenin sıkıntı yaşamayacağına dair inşallah yaklaşımı ortaya koymuş olacak.